Ben şimdi arkadaşım emniyet komiseri tanıyor da isminizi soruyor.
Tamam.
Bayan otomobil sürücüsü kırmızı ışık ihlali yaptığı gerekçesiyle trafik polisleri tarafından durdurulmak istendi. Polisin dur ihtarına uymayan bayan sürücü kaçmaya başladı. Kısa süren takibin ardından Fuatpaşa Caddesi Ortaevi karşısında ekip otosu tarafından önü kesilen sürücü bu kez de geri geri kaçmak isterken arkasında da başka bir araç kapatılarak kaçması engellendi. Kaçamayacağını anlayan bayan sürücü kullandığı otomobilin kapılarını kilitleyerek kendini aracına hapsetti. Kendi camını sesi duyulacak şekilde açarak polislerle diyaloğa giren sürücü, ehliyet ve ruhsatını isteyen polis ekiplerine emniyette tanıdıklarım var bırakın gideyim cevabını vererek evraklarını vermek istemedi.
İsimlerini de söylemiyorlar. Niye korkuyorsunuz ki? İsminizi söylemiyorsunuz.
Ben Allah'tan başka kimseden korkmuyorum.
Ya siz evraklarınızı verir misiniz?
Biz kimseden beyefendi, hanımefendi görevimizi yapıyoruz.
Tamam hadi karakola gidelim o zaman. Oraya
Tamam,
Hayır,
gidelim.
evraklarınızı verin, aşağı inin.
evraklarınızı alayım.
Oraya gidiyoruz tamam.
Hayır.
Hayır hayır.
Evraklarınızı alayım.
Karakola gidiyoruz hep beraber.
Hayır hayır.
Götüremem.
Hayır.
Çekiciyle kaldırın.
Yarım saate aşkın -3 derece soğukta polis ekiplerinin başında bekleten ve isminin ET olduğu öğrenilen bayan sürücü kendini görüntüleyen gazetecilere de tepki gösterdi. ET, polis ekiplerinin kurtarıcı yardımıyla kendisiyle birlikte otomobilini otoparka çekeceklerini söylemesiyle yakınlarına haber verdi. ET'nin yakınları olay yerine gelerek kendini ve arkadaşını otomobile kilitleyerek evraklarını vermek istemeyen ET'yi ikna ederek evraklarını polise teslim etti. Ehliyet ve araç ruhsatını alan polis ekipleri sürücü ET'ye 3 değişik maddeden cezai işlem uyguladı.
Bayan evraklarını istedim. Camları kapı.